Evet canlarım, köklü sayıların temel bölgesini çözdükten sonra şimdi geldik şekilli fistanlı sorularımıza. Bakalım ilk sorumuz ne demiş? Şekildeki sayı doğrusu üzerinde kök x ve kök y sayılarının bulunduğu aralıklar gösterilmiştir. Tamam. X ve y doğal sayılar olduğuna göre y eksi x farkının alabileceği değer en çok kaçtır demiş. Yani ben y eksi x'in en büyük değerini aramıyor muyum? Evet hocam. O zaman mantıken y'nin çok çok büyük, x'in de ne olması lazım? Küçük. Çünkü aradaki fark ne kadar çok olursa cevap da o kadar büyük olmuş olacak. Şimdi kök x 2 ile 3 arasında. Kök y 4 ile 5 arasında. Bak cancağızım, senin burada 2 dediğin sayının köklü karşılığı kök 4. 3 dediğin sayının köklü karşılığı kök 9 değil mi? Evet. 4 dediğin sayının köklü karşılığı kök 16. 5 dediğin sayının köklü karşılığı ise kök 25'tir hocacığım. Şimdi kardeşcağızım, senden istenen şey y eksi x'in en büyük değeri değil mi? Evet. Şimdi kök y kök 25'ten küçük maksimum ne olabilir? 24 olabilir. Değil mi? Ya kök 24 kök 25'ten küçüktür. O zaman y'ye maksimum ne yazabiliyorsun? 24. X'in ne olmasını istiyorsun? En küçük. O zaman x kök 4'ten büyük minimum ne olabilir cancağızım? Kök 5. Çünkü bunların bir doğal sayı olduğunu söylemiş. O zaman x yerine de 5 yazarsak 24 eksi 5'ten galiba sanırsam sorumuzun cevabı da 19. Yani C şıkkı çıkmış olur canlarım. Kısacası bu tarz olayları çözümlerken kardeşler, eğer bir ifadede köklü sayılar varsa normal sayıları derhal köklü olarak yazın, cevabı otomatikman ulaşmış olacaksınız. Bu soru 1'di. Soru 2. Reel sayı doğrusunda böyle bir ifade verilmiş. 1 bölü y artı 1 eşittir kök 2 eşitliği veriliyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi x 1 kök 2. O zaman benim x dediğim sayı 1'den kök 2'yi düşünce, yani 1 eksi kök 2 olur mu cancağızım bu durumda? Evet. Peki hocacığım, burada bu 1'i karşıya eksi 1 atarsak bir de y'yi bulalım. 1 bölü y eşittir kök 2 eksi 1 mi oldu hocam? Evet. O zaman kardeşler burayı altında yalancıktan 1 var diyelim. Komple ters çevirirsek y dediğimiz sayı da 1 bölü kök 2 eksi 1 mi oldu? Evet. Peki. Bana x artı y 2'dir, x çarpı y eksi 1'dir, x bölü y 1'dir gibi ifadelerde hangileri doğrudur demiş. Şimdi kardeşlik burada ben bu y için paydası köklü olduğu için buna eşlenik çarpımı yaparsam, yani kök 2 artı 1 ile çarparsam 1 kere kök 2 artı 1 kök 2 artı 1'dir hocam. Bölü alt taraf kök 2 kök 2 kök 4'ten 2. Artı eksi eksi 1 kere 1 1. Ben 2'den 1 çıkartırsam 1 mi kaldı? Evet. O zaman y de bu durumda kök 2 artı 1 oldu. Değil mi?
Şimdi x artı y. X neydi? 1 eksi kök 2 idi. Artı. Y neydi? Kök 2 artı 1'di. O zaman kök 2 eksi kök 2 toplayınca birbirini yer mi? Yer. 1 bir daha ne yapar cancağızım? 2. O zaman bu önerme kesinlikle ve kesinlikle doğru. Değil mi? Şimdi geldim ikinci önermeye. X çarpı y demişiz. Şimdi canlarım x 1 eksi kök 2, y ise kök 2 artı 1. Ben bunun yerini değiştirerek yazarsam 1 artı kök 2 demek değil mi bu arkadaş? Evet. Peki bunları çarparken eşlenik çarpımı yapıyoruz hocam? Evet. Birinci ile birinciyi çarp 1. İşaret eksi. İkinci ile ikinciyi çarp kök 4'ten 2. 1'den 2 çıkartırsak cevap ne olacak o zaman? Eksi 1. O zaman x çarpı y eksi 1 midir hocam? Evet. Peki x bölü y 1 midir? Abicim x 1 eksi kök 2, y 1 artı kök 2. Şimdi bunun cevabının 1 çıkabilmesi için ikisinin de birbiriyle aynı olması lazım. O zaman bu önermeyi zaten denememize gerek bile yok. Yani cevabımız o zaman 1 ve ikinci önermedir. Ala sana yeni nesil şekilli fistanlı sorular. Evet, geldik sıradaki sorumuza. Ünlü McDonald's restoran zincirindeki menü fiyatları şu şekildedir. Big Mac menü 6 kök 10 bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Buna göre 18 TL'si olan Onur seçeneklerde verilenlerden hangisini alabilir demişiz. Şimdi canlarım buradaki bu 6 dediğimiz ifade içeride ne girmiş ki dışarı 6 çıkmış? 36. O zaman burası kök içinde 360 mı yapar hocam? Evet. 3 içeride neymiş ki dışarı 3 çıkmış 9. O zaman burası kök içinde 189 TL mi yapar? Evet. Peki 4 içeride neymiş ki dışarıya 4 olarak çıkmış cancağızım? 16. O zaman burası kök 48. Değil mi? 2 içeride neymiş ki dışarıya 2 çıkmış? 4. O zaman burası da kök 28 TL. Şimdi bana diyor ki 18 TL'si olan Onur hangilerini alabilir diyor. Şimdi cancağızım bak. Kök 28 küçükten başlayalım. Kök 25 olsaydı 5 liraydı değil mi? Evet. Ama 28 olduğu için bu 5 küsür bir sayı, yani 5.2 tadında bir şey. Şimdi kök 48. Kök 49 olsaydı 7 olacaktı. Ama kök 48 olduğu için 6,9 tadında bir fiyat yapar. Kök 189. 13'ün karesi 169'du. 189 bunu birazcık geçtiği için bu da 13 küsür bir fiyat yapar. 360'a geldiğimiz zaman ise canlarım 17, 18. Şimdi 18'in karesini alırsak yani 18 ile 18'i bir çarpalım. Bunun karşılığını beraber bulalım. 64'ün 4'ü elde var 6. 8, 6 da elde 14. 1 kere 18, 18. 4, 2, 1 de elde 324. Yani 18'in köklü karşılığı kök 324'tür. O zaman bu arkadaş Big Mac menüyü zaten alamıyor bu parayla. Doğru mu? Evet. Bana Big Mac menü alabilir mi? Söyleyin. Alamaz çünkü kök 360 kök 324 gitti. Peki McNuggets, McFlurry. Şimdi McNuggets ne kadar? 6 lira. McFlurry ne kadar? 5 küsür lira. Abicim toplarsan 11-12 tadında bir şey yapıyor. O zaman bunu alabilir mi? Her türlü alabilir. Diğerlerine bakalım. McChicken menü ne kadar? 13 küsür lira.
McNuggets ne kadar? 6 küsür lira. Toplarsan 20 lirayı geçiyor. 18 liram vardı. Zaten olmaz. Big Mac menü ve McFlurry. Big Mac menünün zaten kendisini alamıyordu. Yallah tazik gitti. İki tane McChicken menü. McChicken menü 13 liraydı. İki tanesi 26 küsür lira yapar. 18 liranız vardı. Zaten olmuyor. İşte canlarım bu tarz böyle yaklaşımsal değerleri bildiğiniz zaman bu tarz soruları çözmeniz gerçekten de çok zor olmayacak. Diyorum ve soru 4'e geçiyorum. Bazı doktorlar hastaya verilecek bir ilacın dozajını hastanın vücut yüzey alanı VYA'na dayandırır. VYA hesaplamada en yaygın kullanılan formül K çarpı B bölü 3600 şeklindedir. B bireyin boyunu, K ise bireyin kilosunu kilogram cinsinden temsil etmektedir. Buna göre VA'sı 2 kök 2 olan, kilosu 150 kilo olan bir bireyin boyu kaç santimetredir? Şimdi VA'sı neymiş? Sadece yerine yazacağız. 2 kök 2. Değil mi? Eşittir kök içinde. Kilosu ne bu arkadaşın? 150. Çarpı boyu ne? B bölü 3600 hocam. Değil mi? Böyle bir sonuç bulduk. Şimdi ben buradan bu B'yi ortaya çıkartmaya çalışacağım canlarım. Şimdi 3600. 36 çarpı 100'dür. Yani bu 60'ın karesi olduğu için kendini dışarıya 60 olarak atar mı? Atar. Değil mi? Peki 150 dediğimiz sayı 6 kere 25 midir hocacığım? Evet. Şöyle ben bir yazayım. 2 kök 2 eşittir. 25 kendini dışarıya nasıl atacak cancağızım? 5 diye atacak. Değil mi? Kökün içinde ne kalacak? 6b. Değil mi? Bölü. Peki alt tarafı ne olacak? 60. Değil mi? Galiba gidişatımız doğru. Peki hocam buradan sonra 5'e böl, 5'e böl. Sanırım 12 katı. İçler dışlar yaparsam 24 tane kök 2 eşittir kök 6b haline geldi. Şimdi benim burada aradığım şey ne? Bu adamın boyu. Yani B'yi arıyorum. Şimdi canım benim böyle bir ifade bulduktan sonra sen şu kökten kurtulabilmek adına gidip her iki tarafında karesini alabilir misin? Tabii ki de alabilirsin. Peki hocam 24'ün karesi nedir? 24 çarpı 24'tür. Böyle yazalım. Kök 2'nin karesi nedir? 2'dir. Eşittir. Bunun karesini alırsak 6 tane B diye çıkmayacak mı cancağızım? Evet. Peki buradan sonraki aşamada ben 6'ya böldüm, 6'ya böldüm, 4 katıdır diyebilir miyim? Evet. O zaman B 24 ile 4'ü çarparsam 96. 96 ile 2'yi de çarparsam galiba 192 oluyor. Yani o zaman bu arkadaşın boyu kaç santimetredir? 192 santimetre, yani 1.92'lik bir boya sahipmiş kardeşimiz. Gördüğünüz gibi hikayeli bir soru ama ne yapacağınızı biliyorsanız cevabı rahatlıkla bulunabilen bir soruydu.
Evet, sıradaki sorumuz. Bir otoparkta yan yana park halinde araçların uzunlukları hesaplanacaktır. Tamam. Tamamı kök 600. Kök 600 dediğimiz şey nedir? 6 çarpı 100'dür. Değil mi? 100'ü dışarı salarsam 10 tane kök 6. Toplam uzunluk bu. İki mavi çizgi arası eşit olmak ve araçlar bu iki çizgi arasında park yapmaktadır. İki mavi çizgi arası birbirine eşitmiş ve araçlar buraya park yapmaktadır. Bir aracın eni kök 24 metre olarak hesaplanmaktadır. Tamam. Park halindeki tüm araçların bulunduğu yerin tamamı kök 600 metre olduğuna göre boşlukların tamamı birleştirilebilseydi toplam kaç araba park edilebilirdi? He, şu boşlukları da birleştirseydim buraya toplam kaç tane araba park edebilirdin diyor. Kuzum şimdi bir araba kök 24 ise 24 dediğin şey 6 kere 4 değil midir? Evet. Saldın dışarıya 2. Kökte ne kaldı? 6. Şimdi her bir araba 2 kök 6. Toplam uzunluk 10 kök 6. Boşluklara dikkate almazsan dip dibe yapıştırarak kaç tane araba koyabileceğini soruyor. O zaman 10 kök 6'yı 2 kök 6'ya bölersen sanırım kaç tane araba koyabiliyorsun? 5. Yani sorumuzun cevabı o zaman A şıkkıdır cancağızım. Gayet temiz bir soruydu. Devam edelim. Ozazım. Bu kök 2 kök 3 bilmem. Heh. Kök 3 santimetre aralıklarla bölümlendirilmiş 5 kök 3 uzunluğundaki özdeş iki cetvelden birisi ters çevrilerek diğerinin üzerine aşağıdaki gösterildiği gibi yapıştırılıyor. Ha böyle iki tane cetvel var değil mi? Böyle birbirine yapıştırılıyorlar. Tamam. Yapıştırma işlemi yapıldığında ufak bir kayma olmuş ve 2 kök 3 ile 5 kök 3 arasında yukarıda görüldüğü gibi çok az bir fark oluşmuştur. 2 kök 3 ile 5 kök 3 arasında dikkat edin şöyle bir fark oluşmuş değil mi? Minik bir fark oluşmuş. Tamam. Buna göre bu cetveller üst üste gelmediği kısımlarının, bu cetvellerin üst üste gelmediği kısımlarının santimetre cinsinden toplam uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir demişiz. Şimdi üst üste gelmeyen kısımlar diyor değil mi? Evet. Şimdi canlarım farz edin bunların ikisi aynı hizada. Tamam mı? O zaman şurası 2 kök 3 uzunluğunda olmuyor mu hocam? Evet. Şimdi buranın tamamı 5 kök 3 ise değil mi? Şimdi şurada 3 kök 3 var. Şurada 3 kök 3 var. O zaman burada da gene ne oluyor cancağızım? 2 kök 3'lük bir uzunluk oluyor. Şimdi o zaman üst üste gelmeyen kısımlar 2 kök 3, 2 kök 3 daha 4 kök 3 değil midir canlarım? Evet. Peki ben bu 4'ü içeriye 16 diye sokarsam cevap ne olur? Kök 48. Bak buradaki ince espri şu. Ben bunları tam hizalı koysaydım kök 48 oluyordu. Ama burada azıcık bir pay oluşmamış mı? Evet. O zaman benim boşluk kısmım galiba azıcık daha bundan büyük olacak. O zaman kök 48'den büyük en yakın neyi alabiliriz canlarım? Kök 49. O da hangi cevap verir bize? 7. Yani cevabımız o zaman C şıkkıdır diyeceğiz. Aynı hizada olsalardı kök 48 olacaktı değil mi? Ama birazcık kayma olduğu için bunu bir üste taşıdığımız zaman kök 49 gibi bir sonuç, yani 7 gibi bir sonuç elde edebiliyoruz dedik. Evet.
Sıradaki sorumuz gene şekilli fistanlı bir soru. Kenar uzunlukları 20 kök 2 ve 18 metre olan dikdörtgen biçimindeki duvar parçası birbiriyle özdeş dikdörtgen parçalara ayrılmıştır. Bu parçaların bazılarının tamamı, bazılarının ise yarısı boyanmıştır. Evet, tamam boyananlar var, yarısı boyananlar var. Boya tüpü, boyanın kullanabileceği alan metrekare cinsinden. Tablodaki boya tüplerinin her birinin en az bir tanesi kullanıldığına göre bu iş için en az kaç tüp kullanılmıştır? Bak, tamamı 18 mi? Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçaya bölünmüşüz. Evet. 18'i 6'ya bölersem her bir dilim üçer uzunlukta oluyor mu burada? Evet hocam. Değil mi? Şimdi buranın tamamı 20 kök 2 mi hocam? Evet. 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölmüşüz. Evet. 5'e bölersek şu bölgelerin her birinin uzunluğu da 4 kök 2. 4 kök 2. Olmuyor mu hocam? Evet. Şimdi o zaman kardeşler ben burada bir karenin alanını bulursam 3 kere 4'ten 12 kök 2 olmuyor mu bir tane karenin alanı? Evet. O zaman gelin buradaki kareleri sizle beraber sayalım. Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5 boyalı yerlere bakıyorum. Birleştirdim 6, birleştirdim 7, birleştirdim 8, değil mi? 8 tane tam var. Bir de yarım kare var, değil mi? Şimdi bir tanesi 12 ise o zaman yarım kare 6 kök 2 olmayacak mı cancağızım? Evet. O zaman toplam boyanan bölge 8 kere 12'den 96. 96'ya 6 koyarsam 102 tane kök 2. Yani ihtiyacım olan boya bu kadar. Şimdi sana bunların her birinden en az birer tane kullan demiştim bu adam. Evet. O zaman bir bundan, bir bundan, bir bundan aldın. Toplayalım. 36 kök 2. 36 kök 2'yi bundan çıkartırsam geriye galiba sanırsam 66 kök 2'lik bir bölge mi kalıyor hocam? Evet. Şimdi sana bu iş için en az kaç tüp gereklidir demiş değil mi? Evet. O zaman cancağızım şu kalan 66'yı en az kullanmaya çalışarak bir şekilde cevap bulmaya çalışacağız. Şimdi en az tüp kullanmak istiyorsak 18'i bol mu kullanmamız lazım? Evet. Şimdi 18'den 4 tane kullansak 72 yapar, bunu aşar. Fakat 3 tane kullansak 18 kere 3'ten değil mi? 54 kök 2 yapar. E şimdi 66 lazımdı. Bana 12 daha mı lazım? Evet. O zaman bir tane de bu dıngıl Osman'dan kullanırsam bu işi kurtarıyor muyum? Evet. En az dediği için burada haznesi büyük olanlardan fazla kullanmaya çalıştık. O zaman bu iş için toplam 3 burada 1 burada 4. 3 de birer tane bunlardan kullanmıştık. 7. Yani bu işi o zaman ben en az 7 tane tüple halledebilirim dedim cancağızım.
Sıradaki sorumuz. Vallahi güzel sorular çözüyoruz ha. ABC birer tam sayı olmak üzere böyle tanımlanmıştır diyor. Yani ne yapmış? A'dan C'yi çıkartmış. Üstüne B'yi yazmış. Değil mi? Ve bunu kök içinde yazmış. O zaman canım benim 5'ten 2'yi çıkarttın. 3 değil mi? Üzerine de bunu yazdın 3. Yani küp kök değil mi? Pardon, kök içinde 3'ün küpü oldu. Çarpı. Geldim buraya. A'dan C'yi çıkarttım. Değil mi? Yan yana olanları çıkarttım. 1'den 4 çıkartırsam eksi 5. Değil mi? Üzerine de bunu yazdım. Yani karesini aldım. Şöyle. Ama ne içinde? Kök içinde. Değil mi? Bu işlemin sonucu kaçtır demiş. E şimdi gülüm sen bana burada hoppala tombala. Şu ifade 5'in karesinden 25 yapar ve dışarıya 5 çıkar diyebilir misin? Evet. Yanında kök içinde 9, 3'ün karesi 3'ün küpünden 27 gelir der misin? Evet. Böyle bir sonuç bulduk mu? Evet. Şimdi benim burada 27 dediğim sayı 9 kere 3 değil mi? Evet. 9'u saldım dışarıya 3. 3 kere 5'ten o zaman cevap 15 tane kök 3 yapar. O da hangi şıkka tekabül ediyor? C şıkkına tekabül ediyor der. Sorunu kapatırsın. Yani sadece verilen komutu yerine getirerek sorunun cevabını ortaya çıkartmış olduk canlar. Devam ki. Bilgi. Bu bilgiyi zaten sizle beraber konuşmuştuk. Aşağıdaki dik üçgensel bölge şeklinde verilen 3 tarla gösterilmiştir. Buna göre bu 3 tarlanın alanlarının büyüklüklerinin sıralaması hangisidir demiş. Alan yükseklik çarpı taban bölü 2 değil midir? Evet. Şimdi cancağızım küp kök 8. 8 2'nin küpü olduğu için kendini dışarıya 2 olarak atar mı hocam? Atar. O zaman buranın alanı yükseklik çarpı taban bölü 2'den. Şu ikiler giderse komple kök 2 mi çıktı buranın alanı? Evet. Buraya geldim. Şimdi küp kök 2 6. dereceden kök 5. O zaman küp kök 2 çarpı 6. dereceden kök 5 bölü 2. Yani yükseklik çarpı taban bölü 2 bana alanı veriyor mu? Evet. E cancağızım benim bunları çarpabilmem için kök derecelerimin aynı olması lazım. O zaman şu arkadaşı gider 2 ile genişletirsem 6. dereceden kök 2'nin karesi değil mi? Çarpı 6. dereceden kök 5 bölü 2 olur. Şimdi 2'nin karesi 4. 4 kere 5'ten 20. Yani bunun alanı da 6. dereceden kök 20 bölü 2'ye mi döndü hocam? Evet. Buna geldim. Buranın alanı da hemen şu 8'e 2'nin küpü yazacak olur isek canlarım. Şimdi bu küp bu 6 ile sadeleşirse yüksekliğimiz de o zaman kök 2 mi kalıyor hocam? Evet. O zaman yükseklik kök 2 çarpı taban kök 3 değil mi? Bölü 2. Yani çarparsak kök 6 bölü 2 gibi bir sonuca ulaşırız. Şimdi adam bize bu 3 taralı alanların büyüklük sıralaması hangisidir demiş. Şimdi canlarım burada kesinlikle ve kesinlikle en küçük olanın zaten bu olduğu belli mi? Evet. O zaman S2 benim en küçüğüm.
Değil mi? Şimdi geldim S1 ve S3 arasındaki bağlantıya. Bak. İstersen bunun paydasında görükmeyen bir vardır deyip git burayı 2 ile genişlet. 2 kök 2 bölü 2 diye bir sonuca ulaş. Peki ben bu 2'yi içeriye sokarsam 4 diye girer mi? Girer. O zaman bunu kök 8 bölü 2 olarak da yazabiliyoruz. Şimdi ben bunu neden böyle yaptım? Çünkü şununla kıyaslamasını yaparken hangisinin büyük olduğu noktasında kafamda bir soru işareti varsa paydalarını eşitler, onun üzerinden yorum yaparım dedim. O zaman bu durumda en büyüğü kim oluyor? S1. Yani S2 küçüktür S3'ten, en büyük de kim olacak hocam? S1. Yani 1, 3, 2 o da nerede? 1, 3, 2 hop D şıkkında der. Sorumu kapatırım. A da bitti. Gitti bu soruda. Buna geldim. Yukarıdaki kutuların içerisine kök 3, kök 5, kök 20, kök 27, kök 45, kök 80 sayılarında her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde x, y, z tam sayı olmaktadır. Buna göre oluşabilecek en küçük x, y, z toplamı kaçtır? En küçük. Peki. Ben şimdi sayıları yazıyorum abi. Kök 3, kök 5 bunları elleyemiyorum. 20. 4 kere 5 magam. Evet. Saldım dışarıya 2. Kökte ne kaldı? 5. 27. 9 kere 3 magam. Evet. Saldım dışarıya 3. Kökte ne kaldı? 3. 45. 9 kere 5 magam. Evet. Saldım dışarıya 3. Kökte ne kaldı? 5. 80. 16 kere 5 magam. Evet. Saldım dışarıya 4. Kökte ne kaldı? 5. Bak. Sen şimdi bunların hepsinin tam sayı çıkacağını biliyorsun değil mi? Evet. Ve bu toplamın hangi değerini arıyorsun? En küçük. O zaman şöyle yapalım mı? Mesela ben x için kökü aynı olan kök 3 ile 3 kök 3'ü çarpayım. Değil mi? 3 kök 3 ile kök 3'ü çarparsam kök 3 kök 3 kök 9'dan 3, 3 kere 3'ten mesela bu arkadaş 9 olsun. Şimdi canlarım bunların hepsi aynı köklü sayılara sahip. Doğru mu? Evet. Şimdi siz bu toplamın en küçük değerini arıyorsanız o zaman şurada yapılacak çarpmalarda bulabileceğiniz en minimal değerlere gitmeniz lazım galiba. O zaman burada benim en minimal değerlere gitmek için sanırım kök 5 ile 4 kök 5'i yani en büyükle en küçüğü kullanmam lazım. Çarpayım. 4 çarpı kök 5 kök 5 kök 25'ten 5 mi? Evet. O zaman 4 kere 5'ten bu arkadaş da 20 olsun derim. Bununla da bu çift olursa 3 kere 2 6 kök 5 kök 5 kök 25'ten 5 6 kere 5'ten 30 da bu kardeşe gelir derim. O zaman 30 20 daha 50 9 daha 59 gibi bir sonuç bulurum. Şimdi desen ki hocam bununla bunu çarpsaydın değil mi? O zaman 4 kere 2 8 8 kere 5'ten 40 orası yapardı.
15 burası yapardı, 65 yapardı. Ama benim toplamım kaç yaptı? 50 yaptı. Yani burada en minimal değeri arıyorsan kuzum, sanırım kökü aynı olan ifadelerde en küçükle en büyüğü çarparak bu sonuca ulaşabiliyorsun. Yani cevabımız o zaman kaç? 59 olmuş oldu. Evet. Güzel sorular çözüyoruz ama bence. Devam ki. Aşağıda bir bilgisayar algoritmasının işleyişi verilmiştir. Bu algoritmaya X ve Y sayıları giriliyor ve algoritma sonuç olarak bir B sayısı üretiyor. Bu algoritmanın adımları aşağıdaki gibidir. Birinci adım, X ve Y sayılarını oku. İkinci adım, X çarpı Y'yi ara, sonuç olarak yaz. Üçüncü adım, ara sonuç 16 ile 30 arasında bir tam sayı ise beşinci adıma git. Değilse dördüncü adımla devam et. Şimdi dördüncü adım, X sayısını kök 3 ile çarpıp Y sayısını kök 5'e böl, başa dön. Beşinci adım, ara sonucu B değerini yaz. Tamam. Buna göre X sayısı kök 24, Y sayısı 2 kök 10 olursa B değeri kaçtır? Şimdi X ve Y'yi okuduk. X çarpı Y'yi ara sonuç bul demiş. Şimdi kök 24. 24 dediğim sayı benim 6 kere 4 müdür? Evet. Bunu dışarı salarsam 2. Kök 6 mıdır X? Evet. 2 kök 10 mudur Y? Evet. Değil mi? Şimdi cancağızım bunları çarpalım. 2 kere 2 4 çarpı kök 6 ile kök 10'u çarparsam kök 60 yapıyor. Değil mi? Şimdi bunun sonucu 16 ile 30 arasında ise 5. adıma geç diyor. Şimdi 60. Şimdi bu ifade 49 olsaydı 7 oluyordu değil mi? 8 olsa idi sanırım 64 oluyordu. 8 kere 4'ten de 32'ye çıkıyordu. Şimdi bu ifade bu araya giriyor mu girmiyor mu buna bakacağız. Şimdi canlarım bunu şöyle yapabilirsiniz. 16'nın karesi nedir? 256. 30'un karesi nedir? 900. Değil mi? Şimdi bunun karesini alırsınız. 4'ün karesi 16. Kök 60'ın karesi 60. Çarparsanız 960 yapıyor. Tamam. Bu ifade o zaman bu araya giriyor mu hocam? Girmiyor. Değil mi? Eğer bu araya da değilse dördüncü adımla devam et demiş. Dördüncü adım. X sayısını kök 3 ile çarpıp Y sayısını kök 5'e böl, başa dön. Şimdi X sayısını yani 2 kök 6'yı kök 3 ile çarparsam 2 kök 18 olur hocam. Değil mi? Y sayısını kök 5'e böl. O zaman 2 kök 10'u kök 5'e bölersem kök 5 kök 10 2 ama kök 2 katı. O zaman y de 2 kök 2 oldu. Bu kim? Y. Değil mi? Şimdi ben burada 18'e 9 kere 2 dersem gülüm. Bu 9 kendini dışarıya 3 atar. 3 kere 2'den 6 tane kök 2 olur. Kim? X. Bak X değeri yeniden buldum şu anda. Başa geri döndüm. Haydi. X ve Y'yi oku. Okudum. X ve Y'yi çarp. Şimdi sen 6 kök 2 ile 2 kök 2'yi çarparsan 6 kere 2 12. Kök 2 kök 2 kök 4'ten 2. Çarptın kaç çıktı? 24.
Aradığın sonuç 16 ile 30 arasında ise, evet öyle. 5. adıma git. Yani 5. adıma geldim. Ara sonucu B değerine yaz. O zaman senin B değerin bu durumda ne oldu cancağızım? 24 oldu. Yani işlemi bitirmiş oldun. Evet, biraz uzun bir algoritmaydı. Önce ilk yazdığımız değerler bizi bu aralığa sokmadığı için gidip bu sayılarla çarpıp bu sayılara bölüp o aralığa yerleştirip sonuca direkt ulaşmış olduk. Evet, bence güzel bir örnekti canlarım. Diyoruz ve son sorumuzda çözüp köklü sayılardan çıkışımızı veriyoruz. Diyor ki dikdörtgen şeklindeki bir tarla, şöyle bir dikdörtgen şeklindeki bir tarla, kare ve dikdörtgen olacak şekilde iki parçaya ayrılıyor. Şöyle bir kare olsun. Değil mi? Burası da dikdörtgen olsun. Dikdörtgen şeklindeki tarlanın alanı kare şeklindeki tarlanın alanının 5'te 1 olduğuna göre. He. Şimdi canlarım o zaman ben bunu şöyle yapayım ya, dur. Biraz daha gerçekçi çizeyim. Hop. Gel kaleme. Heh. Şöyle kocaman çizeyim. Tamam mı? Şimdi şu bölgem kare bölgem olsun. Şurada dikdörtgen bölgem olsun. Tamam mı? Şimdi dikdörtgen şeklindeki tarlanın alanı kare biçimindeki tarlanın alanının 5'te 1 olduğuna göre. O zaman ben dikdörtgenin alanını x dersem karenin alanı ne olur? 5x. Değil mi? Oldu. Ve karenin alanının 45 santimetre kare olduğu bilindiğine göre. Yani 5x eşittir 45 ise sanırım x buradan ne oluyor cancağızım? 9. Değil mi? O zaman buranın alanı ne olacak? 9. Buranın alanı ne? 45. Olduğuna göre dikdörtgen şeklindeki tarlanın kısa kenarının uzunluğu kaç santimdir? Şimdi canlarım kare şuraya A, şuraya A dersek iki kenarı birbirine eşit ifade demekti. O zaman buranın alanı yani A kare eşittir 45 olmayacak mı? Evet. O zaman A bu durumda ne olacak? Kök 45. Şimdi 45 9 kere 5'tir hocam. 9'u dışarı saldım. 3 kökte ne kaldı? 5. O zaman canlarım hop. Heh. O zaman canlarım kalemimi şöyle alayım. Demek ki bu karenin alanı 45 ise her bir kenarın uzunluğu ne? 3 kök 5. Değil mi? Şimdi o zaman buranın uzunluğu ne? 3 kök 5. Ben şimdi şuranın kısa kenarına ne diyeyim? B. Değil mi? O zaman kardeş 3 kök 5 ile B'yi çarptığın zaman buranın alanını yani 9'u bulmayacak mısın hocam? Evet. O zaman 3'e böldüm, 3'e böldüm, 3 mü? Evet. O zaman kardeş her iki tarafı da burada güzelce kök 5'e bölecek olur isek sanırım B dediğimiz ifade çok da uzatmayalım. 3 bölü kök 5 olmuş olur. Şıklarda böyle bir şey var mı hocam? Yok. O zaman derhal ama derhal ben bunu giderim eşleniyle çarpı veririm. Yani kök 5 ile genişletirsem 3 kere kök 5 3 kök 5 bölü kök 5 kök 5 kök 25'ten 5 çıkar. O zaman cevabımız 3 kök 5 bölü 5 olmuş olur. Yani tarlamızdaki dikdörtgen olan ifadenin kısa kenarının uzunluğu o zaman 3 kök 5 bölü 5'tir. Evet canlarım, köklü sayılar yolculuğumuzun şu anda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Köklü sayılarda çözdüğümüz soru sınavda fazlasıyla bize yeterli olacak soru tarzları mıydı? Evet hocacığım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizde kalın.